Merhaba arkadaşlar. Smile Eskişehir YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben diş hekimi Musa Doğan Güneş.
Ben diş hekimi Çağlar Yener. Bugün yeni bir konseptle karşınızdayız. Konseptimiz...
Neydi? <laughs>
Evet, bugün yeni bir konseptle karşınızdayız. Konseptimizin adı Çürük Hikayeler. Bugün ne yapacağız Musa?
Başımızdan geçen ilginç ve komik konuları konuşacağız, anlatacağız, artık anlatacağız, bir şeyler yapacağız.
O zaman sen başla. Başlayalım o zaman Musa'cığım.
Başlayalım.
Başından komik bir şey geçti mi bu meslek hayatında?
17 yıllık meslek hayatımda bayağı komik ve ilginç şeyler geçti tabii ki. Mesela bir gün bir hastamız gelmişti. Hastamıza kanal tedavisi yapacaktık. Hastamız oturduktan sonra aç mısın diye sordum. O da vallahi doktor bey akşamdan beri hiçbir şey yemedim, karnım çok aç dedi. Ben de anestezi yapamayacağım için bekledim. Yemek yemek ister misin falan diye sordum. O da tabii ki yerim falan dedi.
<laughs>
Ondan sonra beraber kalktık. Tam dışarı çıkacağız. Tam öğle arası. Dışarı çıktığımızda iki arkadaşı daha bekliyordu.
Hep beraber yemeğe gitti.
Hep beraber üç arkadaş yemeğe getirdim.
<laughs> Bana niye haber vermedin?
<laughs> O zamanlar sen yoktun Çağlar Bey.
<laughs>
<laughs>
Benim de başımdan geçen komik şeyler oldu ama böyle pat deyince hemen konuşulmuyor ama şöyle şeyler var. Mesela muayenehanecilik yaptım ve muayenehanemde ben genelde hep tek çalıştım. Tabii muayenehanenin zemini, duvarı, her şeyi ben kendi imkanlarımla yapmıştım o zamanlar. Zeminde de böyle hafif tümsek yerler vardı. Koltukta oturup bizim ünitin yanında duran o tekerlekli koltukta oturup hastanın başında çalışıp hop kayıp öbür taraftan bir şey alıp hop tekrar geçiyorduk. Tam o aşamada tekerlek takıldı ve ben böyle ayaklar havada düştüm. En son hatırladığım hasta ayaklarımı böyle tutuyordu. <laughs> Bunun gibi hani bir sürü şey geliyor başına ama bir kere de hatta şey oldu. Annemle beraber çalışıyoruz o dönemlerde de geliyor. İşte temizliğimi falan yapıyor sağ olsun. Bir tane şey var böyle 4 tane yüksek çekmecesi olan bir komodin var. Ben hastalara anlatıyorum işte sizin dişinize şu yapılacak, bu yapılacak, ciddi ciddi de konuşuyoruz. Sürekli ona kolumu koyup anlatıyorum falan böyle. İşte onu da temizlerken herhalde biraz yana kaymış. Ben de böyle yaparken oraya koydum, hop gittik böyle. Yine böyle bir komik bir şey oldu aramızda.
O düşme hikayeleri bayağı başımızdan geçiyor. Bir gün benim de bir hastam gelmişti.
Aynen.
Teyzeme buyurun oturun dedim. Teyzem <laughs> sağ olsun ayaklarını tetiğe yere koyup kafasını aşağı koyup uzanmaya çalıştı.
<laughs> Güneşlenir gibi.
Evet, güneşlenir gibi uzanmaya çalıştı.
<laughs>
Son anda tuttum teyzeyi. Ondan sonra bel fıtığı oldum işte. <laughs> Aynen.
Öyle şeyler de var. Mesela hastalara diyoruz buyurun geçin oturun diyoruz. Yere oturan çömelen, ben askerdeyken çok oldu. Çömeldi. Oraya değil şuraya oturacaksın diyoruz. Ama bir anlaşmazlık oluyor aramızda <laughs> ister istemez.
Evet. Meslekte tabii yeni kelimeler de öğrendik.
<laughs>
İlginç, komik. Mesela zıngıldamak ben ilk defa duydum hayatımda.
Aynen. Okulda öğretilmiyor böyle şeyler.
Evet.
<laughs> Şeyler var.
Kımıl kımıl.
Kımıl kımıl, avurtuma vurdu. Ne demekse işte öyle şeyler.
Aynen.
Mesela bizim ameliyat esnasında sedasyonlu hastalarımızın değişik anlattığı şeyler oluyordu. Bir arkadaşımın ameliyatına gireceğiz. Sedasyon yaptık hastaya. Bana dedim orada anlattıklarını kesinlikle sonradan hatırlamayacaksın. Yok canım ben hatırlarım falan filan. İyi dedik yani çok da hani şey yapma, detaylara girme, hakkında çok şey öğrenmeyeyim tarzında. Başlayacağız ameliyata. Sedasyon verildi. Hasta böyle hafif kaydı, rahatladı.
Çok rahat tabii.
Sonra dedi işte bugün Ankara'ya gideceğim yarın dedi. Niye dedim? İşte bir şey var dedi, jetonlu oyuncaklar varmış. Ucuz, onlardan buldum, onlardan alacağım benim düğün salonuna dedi. İyi dedim. Sonra bir 5 dakika geçti. Dedi yarın Ankara'ya gideceğim. Jetonlu oyuncak alacağım falan. Biliyorum falan dedim. Nereden biliyorsun? 5 dakika geçti, bir daha aynı şeyi anlattı bana. En son işte bitirdik ameliyatı. 10 gün geçti aradan. Dikiş aldırmaya geldi hasta. Dedim aldın mı jetonlu oyuncakları? Nereden biliyorsun jetonlu oyuncak alacağım? Kimse bilmiyordu falan. O tarz bir muhabbet geçmişti aramızda.
Tabii meslek hayatımızda en ilginç...
<laughs>
Olmadı. Tabii meslek hayatımızda en ilginç sorulardan biri de hasta...
Ay çok güldüm.
Kim o ya? Kim? Tabii meslek hayatımızda ilginç sorular da var tabii ki. Mesela hasta geldiğinde şikayetiniz nedir diye soruyorum. Diş diyor.
<laughs> Böbrek olsa bize gelmez zaten.
Yani böbrek olsa bize gelmez tabii.
<laughs> Gerçi diş böbreğe de vurabilir.
Mantıklı.
Yani o da ayrı bir konu. Bizim de mesela şey olmuştu. Mesleğe atıldık. Daha yeni mezunuz. Sürekli zor vakalar, sürekli zor vakalar. Ben diyorum niye hep böyle zor geliyor işler? Meğer şeymiş işte bizim diş hekimi olacağımızı öğrenen bütün akrabalar 5 sene boyunca <laughs> hiç dişlerini fırçalamayıp biz onları kurtarın ne de olsa çağlar var, çağlar var şeklinde.
<laughs> Beklemişler. <laughs>
Onun için zor başladık biz bu mesleğe. Ama eğlenceli geçti yani. Senin kaçın senen?
Evet. 17 sene doluyor.
17, benim de 16 sanırım. Tam hesaplamadım ama o civarlarda bir şey.
Yaşlanmışız.
<laughs>
Bayan hasta gelmişti. Hasta biraz yaşlı gözüküyor tabii. Teyze teyze demeye başladım. Ondan sonra sekreter hanım bana arkadan işaret yapıyor falan. Sonra yanına gittim. Hocam dedi siz de yaşıt dedi. <laughs> Meğer ben de yaşlanmışım. <laughs> Farkında değilim.
Ama şey de çok ya, bizim mesela stajyer öğrencilerimiz geliyor. Hocam annemin dişinde bir sıkıntı var, getirsen bakabilir misiniz? Getir diyoruz. Bekliyorsun böyle teyze ama benden küçük yani.
<laughs> Aynen öyle.
Yaşlandık artık ama olsun.
Evet yaşlı.
Meslek hayatımızda çok vakit harcadık. Çok güzel anılar geçti ama ben genel olarak çalışırken müzik dinlemeyi ya da işte ıslık çalmayı, değişik şeyleri seviyorum. Hastalarla hani hoşlarına da gittiğini düşünüyorum. Çünkü genel olarak hastalar bizim koltuğumuza hep tedirgin oturuyorlar.
Aynen öyle.
Bir rahatlama oluyor hasta içinde. Sürekli bir müzik, işte Ankara havasıdır, şudur, budur falan filan hep sürekli çalıyorum. Bir gün hastamın biri geldi. 10 gün sonra yine dikiş alıyoruz. Yine ameliyat vakası. Geldi böyle sert bir şekilde. Dedi Çağlar Bey ben dedi çok şikayetçiyim dedi. Ne oldu dedim. Sürekli müzik çaldınız dedi. Yani biz orada ecel terleri döküyoruz. Siz müzik ıslık çalıyorsunuz bilmem ne falan filan. Ben bir tabii kötü oldum. Ay, ne oluyor falan diye. Tek şikayetim dedi çifte telli çalmadınız dedi.
Doğru söylemiş. Kesinlikle doğru. Bir Konya havası falan olmadı mı?
<laughs> Olmuyor işte bizde herkes kendi zevkine göre.
<laughs>
Artık ama öğrendim, hastalara soruyorum. Yani ne açalım, ne çalalım falan tarzında.
Bundan sonra Konya kaşık havası isterim ben de.
<laughs> Çalarız sana da. Merak ettiğiniz soruları, önerilerinizi video olarak belirtebilirsiniz.
Abi bak 42 yaşında adamım yani. Bana böyle şeyler ezberletme. Ben vallahi İhlas Suresini zor ezberledim. <laughs> Smile Eskişehir YouTube kanalını ve diğer Smile Eskişehir YouTube kanalını ve diğer sosyal medya platformlarımızı takip etmeyi unutmayalım.
Merak ettiğiniz soruları videonun altındaki yorum bölümüne yazabilirsiniz.
Gülüşünüzü önemsiyoruz.
Gülüşünüzü önemsiyoruz. Ne diyorsun? <laughs>